Herkese selam. Bugün Türk dizisini sıralıyoruz. Türk dizisini, Türk dizilerini sıralıyoruz. Ya sizin yaşınız tutmaz bu dizileri ama. Suskunlar. Kanka bunu çok fazla ya eh. Eh. Ya çok ayıplanacağım ama benim ayıbım bu. Büyük bir ayıbım. Şahsiyeti hala izlemedim. Tamam utandım tamam. Tamam 8'e koyalım ama. Diriliş Ertuğrul. Yani Muhteşem Yüzyıl daha okey. <laughs> Geldi. Geldi. Birdir ya. Birdir abi. Behzat Ç. 5 diyelim. Elveda Rumeli. Güzeldi. Bak. Tatlı, sempatik, güzeldi. Ama 6 kanka. Ruhuna sağlık, ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar, yanı yanı başıma. <laughs> Bu diziye yaşınız tutmaz ama. Ama güzeldi bak. Güzeldi. İzleyin, YouTube'da var. Yalan Dünya. Kanka 7 değil ya. İlk 5'e girer. Avrupa Yakası falan yok mu? Ah! Eh! Eh! <laughs> İçeride bunu da izlemedim kanka ya. Ben bu tarz dizileri sevmiyorum sanırım. Güzel bir sıralama oldu. Yani bilmediklerim genelde şurada, izlemediklerim ya da. Okey bir sıralama oldu. Sizin en sevdiğiniz ya da en çok takip ettiğiniz dizi hangisi? Yorumlarda buluşalım. Öptüm size. Bye bye.